Birlikte 2,5 milyar elektrik ödeniyor. Doğalgazını da vesairesi.
Hayati Yazıcı. Hayat abi, sen şimdi beni tanımadın mı? Ha oraya 40 sefer konuşmuşum.
Evet.
İşletmeye ortak mı oldun?
İşletmeye diyor da şimdi ben bir tane sponsor arıyorum benim buraya deniz manzara güzel yer var.
Mükemmel bir havaalanı ve mükemmel bir tesis. Gene bildiğiniz gibi burada 2,8 milyon metrekarelik bir alan üzerinde kurulu. Pist uzunluğu <clears throat> 3000 metrekare. Uluslararası en nitelikteki uçakların inip kalkacağı <clears throat> nitelikte bir havaalanı.
Toparlanıyor artık. Hem burada hizmet binasının, terminal binasının içindeki eksikler toparlanıyor. İşte saha düzenlemesi vesaire falan. Sanıyorum ki işte Nisan sonu Mayıs ayı gibi henüz bir tarih belirlenmedi. Ama 2022 yılının ilk yarısı içerisinde hizmete girecek. Hem Rizeli'ye, bölgeye, Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yani bu tesis gerçekten gurur verici tesislerden bir tanesi. Bölgemizin turizm potansiyelini de daha fazla artıracak diye düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun.